İyi ki Days Gone var diyorum. Days Gone'ı her ne kadar insanlar tutmamış olsa da iyi ki Days Gone var. Days Gone 2 de geliyor. İnşallah o bu hatayı yapmaz. Daha güzel bir Days Gone yapar bize. Mesela multiplayer co-op özelliği yoktu. Co-op özelliği olan daha böyle enteresan bir Days Gone sunar bize. Arkadaşlar selam. F Brothers Fırat ben. Şimdi size bir oyun hakkında bilgi vermek istiyorum. Days Gone. Dün de özellikle, yani dün dediğim bir önceki yayında da Last of Us'tan bahsederken Days Gone'ı sürekli söylemiştim. Yani sonunda sürekli Days Gone'ı övmüştüm. Aslında bence artık Last of Us serisinin sonunu getirdiler gibi piyasaya düşen bilgilerden sonra. Şimdi biraz Days Gone'dan bahsedelim. Önüme ben bazı notlar aldım. Onlardan okuyacağım. Şimdi Days Gone olumlu ve olumsuz taraflarından bahsedelim. Birincisi, harita çok gerçekçi arkadaşlar. Olumlu taraflarından. Yani haritanın içinde kayboluyorsunuz. Haritanın içinde 3 bölüm var. 3 ayrı mevsim var. Haritanın bir tarafı karlıyken bir tarafı yağmurlu, öteki tarafı da güneşli. Şimdi böyle olunca, hal böyle olunca bir tarafa gidiyorsunuz. Buzlu oluyor, karlı oluyor. Yani tam böyle dibine kadar soğuk mevsimi hissediyorsunuz. Yani böyle o ses seviyeleri, işte karlanma, ortam, ortamın dağınıklığı, şehrin dağınıklığı size tam böyle kaos ortamını nasıl olabileceğini anlatıyor. Yani zombilerin, işte zombi denilen bu yaratıkların tam olarak ortalığı neye çevirdiğini anlatmaya çalışıyor. Oyun zaten haritada size ne olduğunu gösteriyor. İkinci bir konu, haritada öyle bir dağıtılmış ki harita. Yani şimdi düzenli bir şehir düşünün. Öyle bir dağıtılmış ki işte mesela tünellerde arabalar kalmış. İşte ne bileyim yollarda ambulanslar açık kalmış, içinde ölüler, cesetler, işte sağda solda cesetleri yiyen zombiler, ortamı gerçeksi yapmaya çalışmışlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela bir şehirden, bir ilçeden bir ilçeye gidiyorsunuz. Yani bir köy gibi bir ortamdan bir köy gibi ortama geçiyorsunuz. Bu geçiş esnasında o evlere bakma ihtiyacı duyuyorsunuz. Niye? Çünkü oralarda bazı materyaller var. Onları almanız gerek ama bakarken de sıkılmıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya gerçekten gerçeksi ben bu ortamın içindeyim. Bu hissi alıyorsunuz.
Yani o Last of Us'ta birazcık daha ortamın pasifize bırakılması. Days Gone'da öyle değil. Yani mesela Last of Us'ta çok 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 evler gezemiyorsunuz. Belirli bir gidişat yolu var. Başlangıç, gelişme ve sonuç. Days Gone'da bu değil. Days Gone'da harita açık. Hatta açık harita sevmeyen F Brothers'ın diğeri Ferhat'a bile açık harita sevdirmiş bir oyun. İkinci, yani üçüncü diğer konu harita ile alakalı. Şöyle söyleyeyim. O kadar güzel coğrafi konumu yapmışlar ki, o kadar güzel, o kadar gerçekçi coğrafi konum yapılmış ki insan kendini o şehrin içinde, o yöreye ait, o bölgeye ait hissediyor. Ayrıca o bölgenin kendine özgü bitkilerini de koymuşlar. Bitkilerden kendinize karışım yapabiliyorsunuz. İşte bunlardan güç veya hız veya işte keskin nişancı olurken elinizin titrememesi için bazı karışımlar hazırlayabiliyorsunuz. Bu tarz şeyler de düşünülmüş. Dediğim gibi araçlar çok güzel dağıtılmış. Yani araçlar öyle bir yayılmış ki şehre. Aynı zamanda siz o araçlardan hurda topluyorsunuz. Bu hurdalar size motorunuzu tamir etmekte veya elinizdeki silahı tamir etmekte veya farklı şeyler yapmakta yardımcı olur. Bunun dışında size şehirde gezmeniz için bir araç sunulmuş ve sizin kişisel özelliğinize göre bu belirlenmiş. Kişisel özelliğiniz, bizim oynadığımız karakterin kişisel özelliği şu. Adam motorcu. Yani eski motorculardan, çok böyle hani motorcu çetelerine girmiş çıkmış, çok böyle, hatta oyunun içinde bunlarla ilgili geçmişe dönük flashbackler de var. Motorcu çetelerine girmiş çıkmış, işte böyle serseri ruhlu eski asker. Yani size karakterin özelliği birebir yansıyor oynarken. Yani diyorsun ki ya arkadaş, bu karakterin özelliğini ben mi taşıyorum acaba? Motor sevenler için motorunuzu geliştirebiliyorsunuz. Tabii sizin motorunuzu oyun başta veriyor, sonra geri alıyor. Ben normalde oyunu oynayacaktım fakat böyle bir video çekeyim. Eğer istek olursa oyunu oynayıp bölüm bölüm yayınlamayı düşünüyorum. Oyun size motor kullanım keyfini sonuna kadar yaşatıyor. Yani onu söyleyeyim, geliştirme, motorunuzu geliştirme, tam böyle hani kendinize özgü dövmeler, çıkartmalar motora yapabiliyorsunuz. Motor geliştirmesi tam. Ayrıca bir güzel özellik daha konmuş. Şimdi Mesela gidiyorsunuz, nasıl diyeyim, farklı bir oyunda bir araç alıyorsunuz. Mesela GTA'da sonuna kadar, ölene kadar, araç patlayana kadar, dağılana kadar o araç sizde. Farklı oyunlarda da öyle. Bunda öyle yapılmamış. Bunda motorunuz bozulursa kendiniz hurda toplayıp tamir ediyorsunuz. Ve aynı zamanda motorunuzun benzini bitiyor. Yani yolun ortasında kalıp bir anda zombilerin içinde kendinizi koştururken bulabilirsiniz. Benzininize dikkat etmezseniz. Benzin bulmak için de eski benzin istasyonları var. Tabii oraları da boşaltılmış oluyor işte. Mesela salgından sonraki bir 800 gün diyor. Mesela 800 gün içinde bazı benzin istasyonlarının pompaları boşaltılmış oluyor. Bunun için de çekici araçları koymuşlar. Yani araç çekici araçları. O çekici araçlarının üstünde kırmızı benzin bidonları var. Ve aynı zamanda bazı bölgelerde çadır, yani çadır denilebileceğimiz karargah tarzı ufak insanların salgından sonra yerleştiği bölümler oluyor. Oralarda da mesela gizlenmiş benzin bidonları oluyor. Bir de Nero kontrol noktaları var. Nero kontrol noktası nedir? Tam salgın esnasında Nero denilen bir şirket bir salgını kontrol edebilir miyim diye tüm şehir giriş çıkışlarına Nero kontrol noktaları koymuş. Nero kontrol noktalarında sizi güçlendirecek, işte sizi nasıl diyeyim, özelliklerinizi arttırabilecek bazı aşılar var. O aşıları bulabiliyorsunuz. Nero kontrol noktalarını açmak da o kadar kolay değil. Nero kontrol noktasına elektriği verdiğiniz zaman Nero kontrol noktası bir anda uyarı sesleri çıkartmaya başlıyor. Yani o gün mesela işte no şey Nero kontrol noktasına yaklaşmayın diye sürekli bir anons konmuş. Elektriği çalıştırdığınız anda alarmla birlikte bu ses aktif oluyor. Bu ses aktif olduktan sonra tabii otomatikman bütün çevredeki zombiler sizin etrafınıza toplanıyor. Siz o anda bir sürüyle mücadele ediyorsunuz. Sürüyle mücadele ettikten sonra Nero kontrol noktasını açıyorsunuz. Tabii Nero kontrol noktası artık sizin kalıp orada mesela yataklar var. Yataklarda yatıp dinlenebiliyorsunuz. Bu size biraz da olsa güç verebiliyor. Bu tarz haritalar, yani bu tarz bölümler yapmışlar. Aynı zamanda bir sonraki, yani motor ve benzini anlattım. Benzininiz biterse yolda kalırsınız. Benzin almayı unutmayın. Şu oyuna da hakkını verin. Yani bu oyun gerçekten çok iyi bir oyun. Bilmiyorum neden bu kadar çok saldırıya uğradı, onu da anlamadım. Yani bir multiplayer yüzündense yazık. Neyse. Çok güçlü rakipleriniz var. Onu söyleyeyim. En başta herkes şey sanıyor. İşte her şey zombiler rakipler. Hayır.
Ripçiler denilen bir grup var. Ve bu ripçiler psikopat. Belirli bir kendilerine göre kafalarında bir din uydurmuşlar. Bir inanç uydurmuşlar. Diyorlar ki işte biz mesela bir örnek vereyim. Biz bu zombilerden yersek onların kanıyla beslenmiş olursak işte insanlar bize zarar veremez. Biz çok güçlü oluruz. İşte yakaladıkları kendilerinden olmayan insanları parçalamaya kalkıyorlar. İşte bu bazı bölümlerde bizim ana karakterimizin arkadaşı olan Buzzer onların eline geçiyor. Kolunu omuzdan aşağıya yakarak kesmeye çalışıyorlar. Yani o derece psikopat bir grup. Diğeri azgın denilen bir zombiler var. Büyük, dev gibi. İnanın 5 tane etkili böyle sniper mermisiyle sıkmış olmanıza rağmen ölmüyor. O derece güçlü. Diğeri çığlık atan arkadaşlarımız var. Çığırtkan deniyor onlara. Bu özellikle dişilerden oluyor. Bunlar bence tabii bana göre bu güçlü rakip. Bunlar nasıl diyeyim size? Siz yaklaştığınız anda bir çığlık atıyor. Ve bu çığlığı attığı anda bir anda siz motorla giderken motordan düşüyorsunuz. Yani yere düşüyorsunuz bayağı. Motorda doğru bağırıyor siz hızlıca giderken. Eğer motordaysanız. Sonra etrafınıza bir yığın zombi toplanıyor. Çünkü o çığırtkan hepsini çağırıyor. Bir diğer olay da sürü. Arkadaşlar burada zombiler evet tek tek var. Last of Us'taki gibi böyle üçer beşer önünüze geliyor. Ama oyunun senaryosunun 3 bölümünde 3 kere sürülerle mücadele edip sürüyü yok edip ondan sonra geçiyorsunuz. Bakın 1 değil, 20 değil, 30 değil, 150, 200, 300, bazen 400, yani 400 tane zombilik sürü oluyor. Ve tek başınıza mühimmat sayınız kısıtlı, mermi sayınız kısıtlı. İşte nasıl diyeyim, çevreden topladığınız envanter kısıtlı ve siz o zombilerin arasında onları yok etmek için sağda solda koşturup duruyorsunuz abi. Tabii bazı tuzaklar var. Mesela işte benzin dolu araçlar var. İşte ne bileyim tanker var. Tankeri mesela patlatırsanız da öyle bir anda patlatmanız lazım ki o zombiler oraya toplandığı anda olacak o. Yoksa hiçbir şey yaramıyor. O sürünün arasına sizi sokuyor ve siz gerçekten o bölümü bitirdiğiniz anda böyle terliyorsunuz yani. Bayağı bir terletiyor. Yani sanki orada siz koşmuşsunuz gibi terliyorsunuz. Sürüler gerçekten güzel olmuş. Oyunu tebrik ederim. Oyun yapımcılarını bu konuda.
Bir diğer şey de mermi noktaları. Arkadaşlar bir oyun düşünün ki, yani bakıyorum ben oyunlarda olmadık olmadık yerlerde mermi buluyorsunuz. İşte ne bileyim yolda gidiyorsunuz ki kenara mermi ya belli ki senin için konmuş. Belli ki işte karakter alsın diye. Ama o kadar anlamsız yerde ki. Şimdi oyun bunu nasıl yapmış? Oyun bunu o hani demiştim ya çevrede dağılmış araçlar, yani ortamı dağıttıkları için işte araçlar sağda solda olduğu için oyun bunu almış, o dağınık hurdalık eski polis arabalarının içine koymuş bagajlarına. Siz gidip mermi, mühimmat bulmak istiyorsanız o polis araçlarını bulup arkasında mermi var mı diye bakmanız lazım ki her arabada da zaten mermi çıkmıyor, her polis arabasında. Yani her hurda polis arabasında mermi çıkacak diye bir şart yok. Onu da söyleyeyim. Ona göre oynayın. Mermi noktaları çok gerçekçi olmuş. Benim hoşuma giden. Şimdi gelelim benim kendi şahsi eleştirilerime. Bir, multiplayer ve co-op yok oyunda. Şimdi Buzzer gibi bir karakteri bizim ana karakterimizin yanına koyuyorsun. Bu karakteri onunla birlikte oynatıyorsun. Belki 3 bölüm, belki 5 bölüm, belki 10 bölüm. Ama demiyorsun ki arkadaş, belki bu iki kişi, yani karşı taraf iki arkadaş, iki kardeş veya online'da iki kişi birbirini tanışmışlar, oynamak istiyorlar. Niye bize oynatma imkanı vermedin? Yani keşke Buzzer'la iki kişi F Brothers'lar oynamış olsaydık. Yani Buzzer karakteri de aktif olsaydı da biz iki kişi oynamış olsaydık. Sen Buzzer karakterini 10. bölümde alıyorsun, kolunu sakatlıyorsun, kenara oturtuyorsun. Buzzer karakteri kenara oturduktan sonra bir daha kalkmıyor. Yani emekli oluyor. Ama bir bakıyorsun son bölümlere doğru arkadaşını dövüyor. Yani bizim ana karakterimizi dövüyor. Yani tek koluyla üstelik bunu yapıyor. Madem bu kadar güçlü biri Buzzer, niye izin vermiyorsun? Ayrıca bir diğer konuya senaryo saçmalıkları. Senaryo saçmalıkları şöyle, şurada başlıyor aslında. Şimdi bizim ana karakterimiz, sürekli ana karakter diyorum bu arada, adı Deacon St. John. Deacon oyun başladığı zaman karısını kaybediyor. Daha doğrusu kaybediyor dediğim ilk başta öldü sanıyor. Sonra ölmediğini düşünüyor. Yani onun oyunun başlarında bunu zaten oynayanlar mutlaka görürler. Ya da fragmanını falan seyredenler belki görürler. Bizim Deacon karısını öldü sanıyor, eşini.
Ve şöyle oluyor. Tam olayı anlatayım ben size. Deacon'ın eşi yaralanıyor. Bir tane çocuğa yardım etmek isterken. Onlar da aslında çocuk değiller. Küçük kalmış zombiler, onlara veletler deniyor. Şimdi bir tane çocuğa oyunun başında daha salgın başlarken yardım etmek istiyor. O da bir kaldırıyor işte kapşonunu. Kapşonunu kaldırdıktan sonra bakıyor ki o da zombi. Elinde bıçakla çat diye saldırıyor. Yani zombi kadına. Kadını bıçaklıyor falan. Onu kurtarmaya çalışıyor Deacon. Derken Buzzer onları korumaya çalışıyor. Yani arkadaşı Buzzer. Buzzer'la çok uzun zamandır arkadaşlar. Buzzer onları korumaya çalışırken bir anda işte kadını uçağa, helikoptere bindiriyor. Kendisi aşağıda kalıyor. Kadın gidiyor. Kadını sonra yetişmek istiyor. Gittiği nero kontrol noktası zombiler tarafından dağıtılmış. Kadını öldü sanıyor. Şimdi aslında Deacon başından beri işini arıyor. Ben zaten oynayanlar da bilir. Bunu söylemekte sakınca yok. Ben eşinin zaten ilk bölümden beri ölmediğine inandığım için, yani sürekli onu aradığı için, içgüdüsel aradığı için dedim ki hani onu arıyoruz belli. Şimdi eşini arıyor, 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 arıyor. Aradan bir 600 gün, 700 gün geçmiş. Yani 2 seneye yakın bir zaman geçmiş. Eşini buluyor. Ve arkadaşlar eşini bulduktan sonra ne olsa beğenirsiniz. Eşi ben seni istemiyorum diyor. Yani ben bu salgını çözmek istiyorum diyor. Ya arkadaş ben o kadar aramışım. 20 bölüm geçmiş. 22 bölüm geçmiş. Seni bulmuşum, sen bana diyorsun ki git buradan. Ya böyle bir senaryo, böyle bir senaryo anlayışı çok saçma geldi bana. Mesela senaryoda en önemli saçmalık oydu. Bir diğerini aslında istemeden anlattım. Gene söyleyeyim. Buzzer'ın göreviydi. Yani Buzzer'a hiçbir görev verilmemiş. Yani Buzzer bir giriyor, bir çıkıyor. Deacon'ın arkadaşı, bizim ana karakterimizin arkadaşı. Bir giriyor, bir çıkıyor, bitti. Yani başka bir şey yok. İşte kolu kopuyor. Ondan sonra işte kolunu kesiyorlar. Kesmek zorunda kalıyorlar. Ondan sonra Buzzer bitti. Niye koydunuz o karakteri oraya? Sadece ve sadece birinci bölümü taşıması için mi koydunuz? Yani ilk başlangıcı taşıması için mi? Bir diğer konu araç çeşitliliği. Araç çeşitliliği yok. Sadece motoru size veriyorlar. Motorun tepesinde gidiyorsunuz. Belki ben motor sevmiyorum. Ya belki ATV'ye niye bindirmiyorsunuz mesela beni?
Mesela nasıl diyeyim, bir arabaya niye binemiyorum mesela? Yani çok saçma. Yani sadece bir motoru verip ya bu adam zaten motorcu dedi, Deacon zaten motorcu. İşte Harley Davidson'ı da seviyor falan. Siz bu yüzden buna zorunlusunuz. Bu karakteri yaşamak zorundasınız deyip benim karakterimi de bir kenara atamazsın. Sonuçta açık dünya haritası yapıyorsun. Bir yığın araç koyuyorsun. Araçların çoğu hurda. Bazıları yeni gibi. Ama benim bunlardan faydalanmama izin vermiyorsun. En azından senaryoda belirli noktalarda izin ver. Bu nokta saçmaydı. Bir diğer konu. Malzeme çok kısıtlı. İki çeşit Molotov kokteyli var. Bir tane Molotov kokteyli büyük. Sürahi, yani sürahiyle yapılan bir Molotov kokteyli. Bir tanesi de küçük, bildiğiniz şişelerle yapılan Molotov kokteyli. Şimdi bunlara öyle parçalar koymuşlar ki yok polistiren, yok bilmem ne, yok şu, yok bu. Bunları bulabilmeniz için tek tek bütün haritayı gezeceksiniz. Tabii gezdikten sonra bulabildiğinizi bulacaksınız. Bulamadığınızla birlikte kalacaksınız. Artık oyun benim umurumda bile değil diyor. Bulduğunuzu bulacaksınız. Bulamadığınızla birlikte kalacaksınız. Yani nasıl diyeyim, bir sürüye daldığınız zaman inanın 5 tanesini at. Öteki 5 tanesini de at. Ondan sonra zaten hani sürünün 500 kişilik bir sürünün anca 100'ünü 75'ini falan öldürebiliyorsunuz. Mermi kısıtlı. Mermi de hepi topu üstünüzde 200 tane mermi var yani. Ne bekliyorsun? Bizim sopayla falan dalmamızı mı bekliyorsun? Ha, stratejik olmamızı bekliyor. Ben stratejik değilim. Başkaları da öyle. Yani stratejik olmak zorunda değil. Yani ben oyun oynuyorum sonuçta. Ama bu kadar kısıtlı malzeme vermesi gerçekten can sıkıntı. Ama mesela bombaları falan, molotofları falan sizin yapıyor olmanız çok iyi. Ama bu kadar da çeşitlilik koyma. Mesela bir tane molotof yapabilmek için 8 ayrı parça bulmak gerekiyor. Bir tane işte büyük molotof, patlayan molotoflardan yapmak için 20 ayrı parça bulmak gerekiyor. Tabii bunları tamamen mecazi anlamda söylüyorum. Çok anlamında söylüyorum yani. Ayrıca mesela taşıma kapasiteniz zayıf. Bir şey yapmışlar, o çok güzel. Motora depo koymuşlar. Yani motorda ekstra mermi bulundurabiliyorsun. Sadece mermi. Onu söyleyeyim, şey değil. Molotof falan değil. Mermi, işte mühimmat vesaire bulundurabiliyorsunuz. Motora çanta satın alıyorsunuz. O çantanın içine koyabiliyorsunuz. O güzel.
İnsanlar mesela sizin savaştığınız insanlara bir anda bir hayvan gelip saldırabiliyor. Bu size bir avantaj sağlıyor. Ya da öyle bir gürültü çıkarıyorsunuz ki mesela atıyorum kafadan 15 kişilik bir grupla çatışma halindesiniz. Bu arada insanlar da çete oldukları için onlarla da savaşıyorsunuz. 15 kişilik bir çete halindesiniz. Bir anda bir azgını onların üstüne gönderebiliyorsunuz. Bir ses çıkartıp. Yani o sizin bir anda bir zombi adamınız gibi oluyor. Ona saldırabiliyor falan. O da güzel olmuş. Kısacası ben bu oyunun neden beğenilmediğini, neden eleştiri aldığını çok merak ediyorum. Hani büyük bir ihtimalle şudur. Last of Us çakması. Last of Us çakması. Last of Us çakması değil arkadaşlar. Bir oynayın. Last of Us çakması diyenler bir oynasınlar. Oynadıktan sonra konuşsunlar. Oyunun Last of Us'la uzaktan yakından alakası yok. Yani onu net olarak söyleyeyim. Last of Us videolarında da bir eleştiri yapmıştım. Arkadaşlar o bir analiz değil, o bir sitem. Ben Last of Us'ı 7 senedir bekleyen bir oyuncu olarak sitem etmek hakkım. Analiz yapmadım. Tamamıyla sitem ettim. Eğer senaryoda bu sızıntı doğruysa dedim. Siz bize 2'yi niye aldırıyorsunuz? Siz biz bitirdik deyin, çıkın işin içinden dedim. Bu kadar yani söyleyebileceklerim. Days Gone oynayın arkadaşlar. Oynama imkanı olanlar oynasınlar. Pişman olmayacaklar. Bu videonun altına çok yorum, çok beğeni gelirse Days Gone serisini başlatırım. Ama Days Gone'ı da oynayıp işin açıkçası çok da böyle dejenere etmek istemiyorum. Eğer istek olursa Days Gone'ı oynarım. Çünkü Days Gone çok tutmuş bir oyun değil. Çok tutmuş bir oyun olmaması yüzünden de en azından benim kafamda güzel bir oyun olarak kalsın istiyorum. Çok teşekkür ederim. <clears throat> Arkadaşlar çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler.